3, 2, 1. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz? İsminiz?
Ben 1951 Kahramanmaraş doğumluyum. Adana'da oturuyorum. Emekli hemşireyim. İki çocuğum var. Biri doktor, birisi mühendis.
Çok güzel. Ne kadar zamandır badmintonla uğraşıyorsunuz?
2004 yılından beri oynuyorum. Spor amaçlı başladım ve böyle oyunun içine düştüm.
Nasıl bir spor badminton?
Çok seviyorum, çok güzel terletiyor. Mesela emekli olduktan sonra çok seviyorum. Yani kendi formumu da korudum. Haca gittim, kendi akranlarımdan daha iyi hac ibadetimi daha kolaylıkla yaptım. Yürümedim ve spordan dolayı da bunu ben kendime borçluyum.
Çok güzel. Peki bu veteranlar şampiyonları hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Efendim?
Veteranlar hakkında, veteranlar şampiyonları hakkında.
Veteranlar hakkına ilk gelin eşim katılmıştı. Onu seyretmeye geldim Kemer'e. Orada Bulgarya'nın çok güzel oynadığını görünce bizim biraz aşağıda gördüm. Ama 2 sene önce olan bu veteranların Balkan Şampiyonası'nda bizim Türkiye'nin onlarla hemen hemen beraber olduklarını görünce çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Ne güzel. Peki tavsiye ediyor musunuz sizin yaşlarınız olanlara?
Kendi yaş gruplarımda orada oynuyorlardı. Şimdi bıraktılar. Ben arada eşimle beraber salona gidiyorum ama erkeklere daha fazla geliyor yaş grubum. Ağır geldiği için daha çok spor ağırlıklı yapıyorum ama bırakmıyorum, arada bir oynuyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim canım. Ben de size teşekkür ederim. Zaman ayırdınız benim için. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İsim neydi canım?
Yıldız.
Yıldız Hanım. Hadi hoşça kal kızım benim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür.